Bu kitap dünyanın, ülkemizin hatta dünyanın en büyük sorunları olan uyuşturucu ile mücadele hakkında. Bu kitabın ortaya çıkmasında yani gençlerimiz çoğunlukla bu işin dini boyutunu bilmiyorlar. Madde bağımlılığını işte nedir, ottur, günahı yoktur gibi sözlerle dini boyutunu bilmediklerini ifade ediyorlar. Gençlerin en fazla uyuşturucuya, madde bağımlılığına bulaşmasının sebebi, iki sebebi var. Bunlardan bir tanesi aile bağlarının zayıf olması veyahut da boşanmış aile çocuklarının olması. Yani aile ilgisizliği geliyor. Diğer taraftan da dini yönünün yani zayıf olması, inanç zayıflığının, insanların veyahut da daha doğrusu gençlerimizin kendilerini ilgili olabilecekleri veyahut da bağlayabilecekleri bir bağın olmaması. Bu da söylediğimiz gibi inanç zayıflığıyla ve aile bağının zayıflığıyla ortaya çıkmış oluyor. Bu kitap biz önemsiyoruz. Çok güzel bir konu hakkında güzel açıklayıcı bir şekilde ele almış olduk kitabımızı. 4 tane temel esasımız var bu kitabı hazırlarken. Bir, konunun dini boyutunu, yani bağımlılıklar hakkında, madde bağımlılığı olsun, içki, kumar, uyuşturucu veyahut da diğer alışveriş bağımlılığı, internet teknoloji bağımlılığı hususlarında, yani öne çıkan madde bağımlılıklar hususunda ki uzmanların görüşleri ve bir de aynı zamanda dinimizin bu konuda ortaya koyduğu hususları, yani dini yönden biz bunları incelemiş olduk. Sadece kendilerini değil, mesela diyelim ki içki veya kumarla alakalı yeni ortaya çıkan durumlar nelerse, hangi maddeler varsa onların da dini hükümlerini bizler ifade etmiş olduk. Yine ikinci olarak tıbbi boyutunu uzmanlardan, özellikle ülkemizde bu konuda çalışma yapmış olan uzmanlardan biz kitabımıza bunu yer almış oldu. Bir de onlarca canlı örneğin içinde tecrübeleri var. Bizler de bunlara bakarak evlatlarımızı, gelecek nesillerimizi bu illetten, özellikle uyuşturucu madde bağımlılığı illetinden kurtarmanın yollarını inşallah rehberlik etmiş oluyor. Son olarak kitabımızda dördüncü olarak güzel bir rehberlik var. Yani başımıza veya bir yakınımıza bir bağımlılık olduğu zaman bunu nasıl kurtarabiliriz? Bunun inşallah güzel rehberliğini yapıyor. Her zaman nereye başvurabileceğimizi, hangi aşamada ne yapacağımızı hepsini teker teker kitabımız açıklamış oluyor. 5 yıldır zaten cezaevinde olduğum için biz her gün koğuşlara girip orada madde bağımlısı gençlerle görüşüyoruz. Yani bazı koğuşlarda. Onların direkt zaten onların pişmanlıklarını, onların düştükleri o zor durumda çıkmalarına, onlar dediler ki yani hocam bize ne olur dışarıdaki insanlara duyurun. Biz bu illetin ne olduğunu bilmiyorduk, bu kadar cezası olduğunu bilmiyorduk. Bunun için bir uyarı yapalım dediler. Biz de bu şekilde bu kitabın ortaya çıkmasına daha 3 yıl önce başladık. Birikimleri oluşturup inşallah şu gün bu saatte kitabımızı piyasaya sürmüş olduk.
Günümüzde maalesef bağımlılık deyince madde bağımlılığı gerçekten çok büyük boyuta ulaşmış. Fakat bunun yanında özellikle çocuklarımızda, gençlerimizde artık hayattan soyutlanacak derecede bir internet bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı veyahut da teknoloji bağımlılığı, televizyon bağımlılığı gibi bağımlılıklarımız var. Bunlarla alakalı olarak kitabımızda nasıl mücadele etmemiz gerekiyor, çocuklarımıza nasıl bir yol izlememiz gerekiyor, bunları ayrıntılı bir şekilde kitabımızda işlemiş olduk. Kitabımız bu konuda, yani bağımlılıklar hususunda gelen bütün sorulara özellikle Diyanet bağlamında gelen fetvalar hepsine inşallah kitabımıza yer vermiş olduk. Bu bağlamda kitabımıza güzel bir şekilde hem bu bağımlılıklarınla ilgili olarak dinimiz nasıl mücadele etmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Alanında bu bağlamda yani bağımlılıkların dini boyutunu anlatan ilk eserlerden birisidir. İnşallah faydalı olacağını düşünüyoruz.